Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak Yerel Eşitlik Eylem Planı'yla kadın, çocuk, engelli ve yaşlı bireylerin kentin sunduğu ekonomik, sosyal ve siyasi fırsatlardan herkesle eşit biçimde yararlanmasını sağlayacak adımlar atmayı deklare ediyoruz.
Yerel Eşitlik Eylem Planı ile kadın erkek fırsat eşitliği bakımından kararlı adımlarımızı birlikte atmaya hazırız.
Kadın hakları ilerlemenin ve adil bir kentin temel taşıdır. Eşit temsiliyet için birlikte çalışıyoruz.
Erişilebilirlik herkes için haktır ve bu hakları koruyacak faaliyetler Yerel Eşitlik Eylem Planı ile kentte hayat bulacaktır.
Çocuk haklarına duyarlı çalışmaların yapılmasını ve çocuklara eşit fırsatlar sunan çalışmaları destekliyoruz.
Şiddetle mücadele konusunda omuz omuza hareket etmek için biz de varız.
Herkesin eşitlik temelinde kapsayıcı bir şekilde yaşamasını sağlamak bu plan çerçevesinde hayat bulacak.
Tüm paydaşlarımızla kadın, çocuk, engelli ve yaşlı bireyler için çalışıyor, erişilebilir ve güvenli kent olma yolunda önemli adımlar atıyoruz. Kentimizi daha adil, eşitlikçi ve güvenli hale getirmek için amacımız tek, hedefimiz eşit kent, eylem planının gerekliliğini yerine getirme konusundaki kararlılığımızı vurguluyor. Varsa yoksa Bursa diyoruz.